Şey, o bayram olduğu zaman bayram neydi onun adı?
Bu sene işleriniz güzel oldu.
Bu sene sıkıntımız
Evet. 3-5 yılın acısı çıkacak.
Vallahi çıktı. Efendim, şu anda yaptığımız ihracatlık kirazlarda 26 üstü genelde alınıyor. Kirazlarımızın kalitesi de yerinde. İhracata giden kirazlarda da 26, 28, 32'ye kadar çıkmaktadır.
Geçen yıllara göre nasıl boyutlar?
Geçen yıllara göre kalite bu sene biraz daha düzgün. Ama işte tek sıkıntımız Nisan yağmurları Haziran'a kaldığı için hafif bir çatlak dediğimiz şeyle karşı karşıyayız. Bu da biraz ister istemez şeyimizi düşürdü.
Peki siz kaç dönümlük bir alandan ne kadarlık bir verim elde edeceksiniz?
Bu sene için 25 dönümlük bir alandan benim ihracata uygun olarak bir 6-7 ton gibi ürün elde etmeyi düşünüyorum.
Ne kadardan gidiyor ihracatlı kirazın kilogramı?
Bu sene şu an için iyi Napolyon kirazı şu anda 13-14 liradan gidiyor.
Nerelere gidiyor peki bu kirazlar?
İngiltere, Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda gibi ülkelere devamlı göndermekteyiz. Emin abi hocama dedim, hocam yüzünü almayacağız.
Bebek burada mı küçük? Bu şeyi yapalım. <laughs> Oldu.